Gözlerin gün doğumu, okyanus kıyısı, dağ havası, şehir telaşı. Gözlerin yağmurlu bir öğleden sonra hüzünlü bir şarkı. Gözlerin öznesi tüm şiirlerin ve ilhamı bir şairin, biraz rakı. Gözlerin çocukluğum, pamuk şeker tadı. Gözlerin dua. Şehvetli bir gece gözlerin, gözlerin bekaret kanı, gözlerin bebek özlemi, kısır gelin, töre kuralı. Gözlerin kaçırılmış bir vapur, geç kalınmış bir sinema seansı. Gözlerin vedasız bir ayrılık, biraz ağrı. Uyuşturucu gözlerin, gözlerin bağımlısı. Soğuk bir kış gecesi üşüyen kimsesizlerin nefesiyle ellerini ısıtışı gözlerin. Delilerin sayıkladığı bir anısı gözlerin. Gözlerin siyaset, illegal bir eylemin öncü direnişi. Deniz gezmiş posteri, sonra tanzikli su, sonra karakolda cop sesi, biraz gurur gözlerin. Gözlerin İzmir'in vatan sevdası. Çanakkale'nin kanlı toprağı, Sarıkamış'ta eksi kırk beş derecede Anadolu gözleri. Biraz Avrupa merakı, etten duvar, biraz Fatih gözlerin, biraz İstanbul surları. Kınalı Mehmet gözlerin, sonra Cumhuriyet ilanı, biraz Türkçe, biraz İstiklal Marşı, Ay yıldız gözlerin kıpkırmızı. Gözlerin nefes alıp provası. Yaşamak hevesi gözlerin, sonra birdenbire Filistin gözlerin, birdenbire işgal, birdenbire kurşun, birdenbire bomba. Sonra kucağımda cesedi kardeşimin, sonra yalnızlık kabusu. Ölümden gelen devası gözlerin, birdenbire çaresizlik, birdenbire korku gözlerin.
Derdimin ola la dilimin o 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 derdimin ola la dilimin Min o derdê min o la la dilê min o derdê min o la la dilê min o.